Bugün Öğretmenler Günü'nde sahneden güçlü mesajlar geldi ve somut adımlar atıldı. Cumhurbaşkanı, öğretmenler ilim ve ahlak meşalesini gururla taşıdıkça Türkiye'nin yolu ve ufku açık dedi ve tek butonla on beş bin yeni öğretmen atamasını gerçekleştirdi. Benim için bu haber rakamlardan fazlası. Çünkü her atama bir sınıfın kapısının açılması, bir çocuğun dünyasının genişlemesi demek. Bugünkü atamayla milli eğitimde görev yapan öğretmen sayısı bir milyon kırk dokuz bin beş yüz altmış dörte çıktı. iki bin ikiden bu yana toplam sekiz yüz yirmi üç bin üç yüz altmış öğretmen göreve başladı. Bu koca bir nesli omuzlayan bir kadro. Konuşmada teknolojiye özel vurgu vardı. Hayatımızı çepeçevre saran teknolojiyle yaşıyoruz. Çocukları geçmişe çekmek yerine geleceğe hazırlamak zorundayız. Ben de aynı fikirdeyim. Kod yazan, yapay zekayı anlayan ama aynı zamanda kalbiyle rehberlik eden öğretmenler. Asıl gücümüz burada. Bir diğer önemli başlık, bütçe. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin üçten beri bütçede birinci sırada. iki bin yirmi altı için ayrılan kaynak bir trilyon dokuz yüz kırk milyar lira. Derslik sayısı altı yüz on altı bine ulaştı. Özel okullarla beraber yedi yüz elli dört bine yaklaşıyor. Bu yatırımlar sınıfa, laboratuvara, atölyeye dönüşüyorsa anlamlı ve kalbimizi sızlatan bir anma. Şehit öğretmenler Şenay Aybüke Yalçın, Necmettin Yılmaz. Onları rahmetle, minnetle anıyorum. Eğitim bazen hayatını ortaya koyanların omuzlarında yükseliyor. Öğretmenlik ne sadece bilgi aktarmak, ne de sadece ders anlatmak. Bir öğretmen, emanet edilen cevheri sabırla işleyen bir usta, fikri değiştirip ufku genişleten bir rehber. Ben bugün şunu hissediyorum. Eğer bu meşale elde kalırsa, ülkenin yolu gerçekten açık. Sözün özü, atamalar sevindirici, bütçe iddialı, vizyon net. Şimdi mesele, her okula dokunan, her çocuğu geleceğe hazırlayan somut adımlar atmak. Çünkü sınıfta değişen bir göz, yarının Türkiye'sini kurar. Öğretmenler Günü kutlu olsun.